Kilerin yağmalandığı günden bu yana bu zavallıların durumu daha da kötüleşti.
Yuzarsif'in emriyle bir çiftlikte çalışanların zamanla o çiftliğe sahip olabileceklerini duydum.
Öyle efendim. Silolara verdikleri buğday kadar Akhenaton'un topraklarına sahip olabiliyorlar.
Benim gibi bir soylu Yuzarsif kadar cömert olamaz mı yani? Söyler misiniz bana? Sizler bugünden sonra özgürsünüz. Bütün keten, papirus ve buğday tarlalarını sizlere bağışlıyorum.
Yaşasın hanımefendi Züleyha.
Karnınızı doyuracak hiçbir şeyim yok. Bu tarlalarda çalışın, kendinizin ve ailenizin geçimini sağlayın.
Hanımefendi, sizin bu cömertliğinizi asla unutmayacağız. Tanrı sizi korusun. Tanrı sizi korusun.
Aşığın maşuğun rengine bürünmesi gerekmiyor mu? Eğer Yusuf kendini mahrumların hizmetkarı olarak kabul ediyorsa, Züleyha niçin bundan geri dursun? Eğer o kendisi için hiçbir şey istemiyorsa, Züleyha niçin istesin?
Onlar sizin tek servetinizdi. Niçin onları bağışladınız?
Çiftliği ne yapayım? Gerekirse bu sarayı da bağışlayacağım. O çiftlikleri ben idare edemem ki. O zavallıların da açlıktan ölmesine seyirci kalamam. Şu halde bırak da işlerini kendileri yapsınlar. Bize yetecek kadar var. Korkma, açlıktan ölmeyiz.